Küçük Fatoş o sabah penceresini açınca dur. <laughs> Gözlerine inanamadı. Gece kar yağmış, her taraf beyaza bürünmüştü. Kar lapa lapa yağıyordu. Fatoş dışarıya bakarak "Aa, ne güzel bahçemiz ben ben bembeyaz olmuş" dedi annesine. An, anneciğim, anneciğim, ka, çok güzel kar yağıyor. Bahçeye çıkıp bahçeye biraz kar topu oynasa oynamak istiyorum diyerek izin istedi. Yan bahçede arkadaşı Murat, Murak, Burak kardan adam yapa, yapmaya kar, kardan adam yapmaya çalış çalı çalışıyordu. Fatoş u görünce ona ka, kardan adam yapmama yap kardan adam yapmama yardım eder misin diye seslendi. Fatoş ile Burak işbirliği yaparak kardan adam yapmaya çalıştı. Fatoş çok güzel bir kardan adam oldu de, de, değil mi diye sordu.
Bura, bu, Burak biraz biraz ka, gar, gari çe, geri çekilip kardan adama baktı. Gerçekten de çok güzel olmuş dedi. Diğer sayfaya geçiyorum. Whee! Onunu bu çok çok zor. Biraz sonra kızaklarıyla ormana gittiler. O sırada Burak, Şu, şuna bak Fatoş diye bağırdı. Fatoş Bura, Burak'ın gösterdiği yere baktı. Aa, bu bir kunduz. Ne kadar da minicik. Hadi yakalayalım diye dedi. İ- İki çocuk minik kunduzun peşinden koştu. Zavallı, za, zavallı yavru kunduz karların içinde pek hızlı koşamıyordu. Çocuk onu hemen yakaladı. Çocuklar oğlum, ne çocuk? Gel sayfaya gidiyorum. <laughs> Şaka oğlum, ne videosu? Ah zavallı minik yavru dedi Fatoş üzülerek, nasıl da titriyor, çok üşümüş. Fatoş minik kunduzu atkısı ile Sardı, sardı onu göz gö göğsüne göz göz göğsüne bas ba, bastırıp ısıtmak istedi fakat küçük yavru titremeye de, da, devam ediyordu. Çocuklar onu alıp evi eve getirdi. İle, ılık süt ile karnını doyurdu. Burak onu ailesinin yanına Burak onu ailesinin yanına götürmeliyiz. Ailesinin yanına götürmeliyiz dedi. İlk çocuk, iki çocuk minik kunduzu kucaklayıp dışarı çıktı. Ir, ırmağın kıyısına geldiler. Burnum gitti. Ana. <laughs> Az ileride bir kunduz ailesi suya dalıp çıkıyordu. Adamlar vallahi kaç tane sayfa var daha? Abla!
Bura mı, burada mı bitecek?
Evet, bir sayfan kalmış. Orada bitecek.
Ana, hepsini okudum.
Burayı okudun mu?
Her yeri ik, okudum ama iki yer kaldı.
Burası mı zaten? Tamam, oku hadi. Aferin sana.
Kunduz'un kardeşleri sevinçle suya dalıp çıkıyor. Bu iki yardımsever çocuğa teşek, teşekkür ediyorlar, ediyorlardı. Aradan bir birkaç gün geçti. Fatoş ile Burak Kunduz ile ailesini zi, ziyarete gitti. Nehe, nehir kıyısına geldikleri zaman gözlerine inanamadılar. Ko, kon, kun, kunduzlar üç gün boyun bo, boyunca durmadan çalışmış ve ne ve nehirde küçük bir baraj yapmıştı. Çocuklar kış boyunca paten yapacakları bu bir göle sahip oldukları için çocuk çok mutluydu.